Aa, çok çirkinim.
Merhabalar gençler, babaannenizin en sevdiği YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Beni o kadar yaşlılar izlemiyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Evet.
Gerçekten öyle bir giriş yapıyorsun. Kanal reklamımı yapabilir miyim?
Yapabilirsin.
Rotten Pie. Ama link fotoğrafını sonra ayarlarız.
Ayarlarız aynen. Arkadaşlar bugün konumuz
Kudurun. Muah.
<laughs> Ben bugün tiyatro kursundan çıktım şu anda. Aslında aklıma gelmedi benim vlog çekmek.
Gel Hazar.
Tamam başla.
Aklıma gelse önceden de çekerdim de.
Oğlum tahtadan çık.
Neyse, bugün arkadaşlar tiyatro kursundan çıktım şu anda ve hava
Tahtadan çıkayım. Fight atacağım.
Tamam sen oyna.
fena iyi. Yani aşırı iyi hava. Neyse, şimdi bugün de bir tiyatroya gideceğiz. Yani ben sınıfımda tiyatro izlemeye gideceğim.
Oynamak zorunda.
Lan o değil oğlum hareket.
Öyle yani, bugün güzel bir gün, o yüzden vlog çekmeye karar verdim.
Al.
Beyler şov yapın.
Açılış biliyorum da burada garip geldi.
Şov yap.
Ne şovu?
Ben sana bir şov yapayım mı? Çeksene.
Oy! Oy! Bas.
Oğuz.
Bas.
Tamam.
Bas! Bas!
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ya sana demiştim bunları yapma diye.
5 çarpı 30 yapayım mı?
O ne?
Ya hayır. Sakın hayır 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 hayır.
Neyse, Hazar sansürledi gerek. Kanka seni de çekiyorum bu arada.
Çek.
Tamam gel başlıyoruz.
Koyacağız.
YouTube'a.
Evet. Oo, başlayın.
Oğlum oyna artık hadi.
Ben başlayabilir miyim?
Ya bu hesaplarına kadar sen oyna artık.
Tamam ben başlıyorum hadi.
Çantam nasıl bu arada?
Senden daha güzel değil.
<gasps> Ya, keşke biraz büyük olsaydım.
Senin kaşın kaç ki abla?
Benim yaşım 17.
3 yaş fark var ya.
Tamam, 3 yaştan. Ben seninle evleniyorum.
İleride büyüdüğümüzde aslında harbiden olabilir.
Evet bu arada.
Benim annemle babamın arasında da 7 yaş fark var.
Annen mi büyük?
Evet.
<gasps> O zaman olur kanka. <laughs> O zaman olur. Arkadaşlar ben satrançtan anlamıyorum. Kim önde?
Ben öndeyim. Şimdi onu tehdit ettim ve onun veziri gidiyor şimdi.
Oo. Kaç kaç? <laughs>
Piyonlara bak.
Kanka kaç kaç diye bir sorum var. Şaka yapıyorum. Burada çok güzel bu arada arkadaşlar. Reklamını yapalım. Hazar bize bir reklam yap kanka, buranın reklamını.
Merhaba arkadaşlar, Pandora tesislerine hoş geldiniz. Burada yemekçimiz, burada oturan adamlarımız ve burada da büyük bir satrancımız.
Oyna. Ben daha yaparım.
Ne oynadın?
Yap kanka.
Merhabalar dostlar. Hoş geldiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel yer gayet ucuz bir fiyata. Ailenizle güzel vakit. Deniz manzaralı.
75 liraya kuşburnu çay içtim burada.
Açıktan.
Ha bu kadar fincan.
As. <laughs> Oğlum,
Fotoğrafını şuraya koyuyorum arkadaşlar.
Sizi laklaklıyorlar.
oğlum çıkın da taşı koyacağım.
Hadi.
Evet kanka. Ay pardon, çıktık. Ben bugün ne giydim ya? Nasıl göstereceğim? Acaba içeride bir var mı? Aynadan gösterdim de. Neyse durun ya, fit check yap.
Çek çek bunları çek.
Arkadaşlar ben yapamıyorum ya. Deniz beni kombinimi gösteriyorum.
Bak.
Çekiyor musun şu an?
Evet.
Tamam bakın. Nasıl olmuş? Ben çok basic bir kombin oldu çünkü her parçam kapalı olmam.
Muah, güzel.
Bu kadar.
Ya
Benden uzun yapamazsın. <laughs>
Hadi devam. Hazar oynadım.
Kankiler bu arada kaşımı açtım. Nasıl olmuş? Size demiyorum la.
Kaçıncı korsu?
Ben çok beğendim ama annemler falan kötü dedi ama teyzem güzel olmuş dedi. O yüzden karar veremiyorum. Bir kısım diyor ki çok güzel olmuş, bir kısım diyor ki kötü olmuş. Bir süre böyleyim yani. Bu arada dün o kadar kötü bir rüya gördüm ki arkadaşlar. Sabah kalktım, başladım ağlamaya yani. Çok kötüydü gerçekten. O yüzden hatırlamak bile istemiyorum. Psikolojim bozuldu iyice. Neyse şimdi kütüphane ile tiyatro aynı yerde. Şimdi de tiyatroya gideceğim. Arkadaşlar Hazar şu an kara kara düşünüyor. Nasıl bu oyunun içinden çıkacağım diye. Çünkü gerçekten çok çıkmaza girdiler galiba. Ben satrançta anlamıyorum bu arada. Deniz, poz verin arkadaşlar. Vermiyorlar. Çok sinirleri bozuk çünkü. Neyse, gidenze.
Abi şimdi şey var. Yarışma oyunu var.
Ha evet ya, bizim şu an bayağı oyun var, doğru.
Şey var ne?
1, 2, evet, 3.
Dikkat yalan çıkabilir mi? Bir tane o şey attı oyuna. Şey Ramazan şeysi var.
Kanka toplamda 4 oyunumuz var ha.
Doğaçlama da var değil mi?
Evet, doğaçlama dahil 4. Neyse.
Şeyden sonra olacak değil mi? Ramazan'dan.
Evet olacakmış. Ramazan'dan sonra benim sınıf arkadaşlarım gelecek.
Nereye?
Bir oyuna.
Tiyatroya mı?
Ha?
Bir günlüğüne.
Evet. Toplanıp gelecekler. İnşallah. Neyse arkadaşlar, yola çıktık şu anda. Yolumuz 5 saat falan sürecek. Çok kısa. İnşallah ölmeden, saat 12 çünkü güneş tepede. Saat 1 bu arada. Oyun 2'de. Ben şu anda 1'de yola çıktım. İnşallah varırım. Görüşürüz.
Kurtarırlar mıydı gerçekten?
Ne yani, kurtarmazlar mı?
Bizi unuttular mı acaba?
Ülkemizin büyükelçiliği devreye girmiştir değil mi?
Tabii. Merhamet edin. Beni kurban olarak aldığında ne değişecek? Hiçbir şey. Değişmesi için önce hatırlamanız gerek. Ama siz hep unutmayı seçtiniz.
Yani şimdi eve geldim ve oruç oruç sınav çalışacağım. Ve sınavlarım çok zor gerçekten bu sene. O yüzden çok zorlanıyorum. Ama bu programa uyaraktan ders çalışacağım şimdi. Bugünkü vlog da bu kadardı arkadaşlar. Bugün güzel bir gündü yani. Ama çok yoruldum gerçekten, sesimden de anlıyorsunuzdur. Ve oruçluyum, hani iftara kadar nasıl dayanacağım bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize kocaman öpüyorum. Görüşmek üzere.